Herkese merhaba, Pınar Çandır ben, namı diğer Yoga Bumu. Bugün beş pratikten oluşan başlangıç seviyesindeki yoga pratiklerimizin ilk bölümü olan core ve kolları güçlendirme bölümündeyiz. Sizler için harika bir pratik hazırladım. Her gün tekrar edip kendinizdeki gelişimi görebilirsiniz. Gelin birlikte mata geçelim. Dört ayak üzerinde masa pozisyonuyla başlıyoruz. Ellerimizi mata yerleştiriyoruz. El parmaklarımız mümkün olduğu kadar açık aralığı. Dizlerimle kalçam aynı hizada, el bileklerimle de omuzlarım aynı hizada. Yavaş yavaş el bileklerimi yapacağım pratiğe hazırlamak için daireler çiziyorum ve el bileklerimin ısınmasına izin veriyorum. Yavaş yavaş ağırlığı avuç içlerinde, sağda, solda, gerisinde ve önünde hisset. Ve el bileklerin yavaş yavaş ısınsın. Ve ortaya geldiğinde daireleri tam tersi yöne doğru çevir ve buradan tekrar avuç içlerindeki ağırlığın sağa sola doğru nasıl dağıldığını fark et. Ve yavaşça tam ortaya gel. Omuzlarınla el bileklerin, kalçalarınla dizlerin aynı hizada olsun. Şimdi sol ayağını yavaşça geriye doğru götür. Sağ kolu ileri doğru uzat ve burada dengede kalmaya çalış. Bir, bakışları tek noktaya al. İki, sol ayak point. Üç, dört ve beşte dizini yavaşça dirseğine doğru çek. Değdir dirseğinle dizini ve yavaşça sol diz yere, sağ el yere. Aynısını diğer taraf için yapacağız. Sağ ayağı geriye doğru uzattın. Sol kolla ileri doğru uzatın. Burada dengede kalmaya çalış. Bir, karnını kullan. İki, üç, dört, beşte yavaşça sol dirseğini sağ dize doğru çek ve kal burada. Sol eli yere koy, sol diz yere. Buradan kalçayı topuklara doğru gönder. Elleri ileri doğru uzat ve çocuk pozisyonundayız. Şimdi yavaşça avuç içlerini yere bastır. Ayak parmaklarını tak ve geç yavaşça aşağı bakan köpeğe. İlk aşağı bakan köpeğin olduğu için dizlerini bük, oturma kemiklerini iyice yukarı gönder. Başını kollarının arasına doğru iyice al. Ellerinle yeri itmeye devam et. Bacaklarının arkasının uzamasını şu anda önemseme. Sadece omurgayı uzatabildiğin kadar uzat. Göğüs kafesini bacaklara, oturma kemiklerini yukarı doğru it. Ve yavaşça iki dizini birden yere doğru yerleştir. Dirseklerin içini karşıya doğru çevir. El bileklerin sabit.
Popo yukarıda, göğüs çene yavaşça yere geliyor. Ashtanga Asana. Kaydır kendini ileri, ayakların üstü yerde, omuz başları geride, kobra. Ver nefes, dört ayak önce, sonra tekrar Adho Mukha Svanasana. Derin nefesler almaya devam et. Nefesleri hiç kaybetme. Şimdi yavaş yavaş bacaklarının arkasının açılması için önce bir dizini, sonra diğerini yavaş yavaş önce büküp sonra düzleştir. Ve burada biraz omurga uzasın, bacakların arkası açılsın. Tekrar ikinci Ashtanga Asana için. Koy iki dizini birden yere doğru. Çeneyi ve göğsü ileride bir noktaya koy. Kollar gövdeye yapışık bir şekilde yerleş ve kaydır kendini ileri. Ayakların üstü yerde, omuz başları geride, açıl kobra. Yavaşça önce dört ayak, sonra tekrar Adho Mukha Svanasana. Aşağı bakan köpeğine güzelce yerleş. Getirebiliyorsan artık topukları yavaş yavaş yere doğru yaklaştırmaya çalış. Ve buradan sağ ayakla güzelce yukarı doğru açıl. Ve ellerinin arasına doğru bak ve hop yavaşça sağ ayağı ellerin arasına doğru at. Sol ayak onu takip ediyor. Aldığın nefesle dizlerini bük, omurgayı uzat, yarı yol açıl ve verdiğin nefesle birlikte dizler bükülü kalsın. Başını içeri doğru al ve tamamen katlan. Uttanasana. Al nefes, tekrar açıl kollarla yukarı doğru avuç içlerini birleştir ve eller kalbin önünde yerleş. Şimdi aldığım nefesle birlikte açılıyorum kollarla, bakışlar ellerde. Verdiğim nefesle birlikte katlanıyorum. Dizler bükülü, Uttanasana. Al nefes, yarı yol açıl ve uza. Ardha Uttanasana. Koy elleri yere, yavaşça iki büyük adımla geç, aşağı bakan köpeğe yerleş. Aşağı bakan köpekten yavaşça plank pozisyonu için geçiş yapacağım. Şimdi sağ ayağımı götürebildiğim kadar geriye, sol ayağımı götürebildiğim kadar geriye götüreceğim. Burada kalçam aşağıya doğru, karnım yönelmiyor. Çok yukarıda da durmuyor. Düz bir çizgi buluyorum. Plank pozisyonuna yerleşiyorum. Karnımı içeri doğru topluyorum. Kuyruk sokumu içeride. Omuzlarımla el bileklerim aynı hizada. Bir, iki, üç, dört, beşte iki diz yere doğru geliyor. Tekrar göğüs çene yere. Ashtanga Asana. Kaydır kendini ileri. Açıl kobra. Ver nefes çocuk. El bileklerini dinlendir. Şöyle bir kenetle ve sağ sola doğru çevir.
Şimdi tekrar ellerini uzatabildiğin kadar ileri doğru uzat ve buradan aşağı bakan köpek pozisyonuna tekrar geçiş yap. Yavaşça tekrar geçiyorum plank pozisyonuna. Bu sefer yan plank yapacağım. O yüzden tekrar hizamı buluyorum. Kuyruk sokumum içeride, topluyorum. Sol elimi yüzümün önünde yere yerleştiriyorum. Yavaşça iki ayağımı birinin içine diğerinin dışına doğru mata yerleştiriyorum. Ve sağ elim önce belimde, sağ kol yukarı. Şimdi burada kendini çok rahat hissediyorsan eğer yavaşça sağ ayağını sol ayağının üzerine alabilirsin. Eğer burada kendini rahatsız hissediyorsan lütfen ayağın sağ ayağın matın üzerinde kalsın. Bir, iki, kalçayı yukarı doğru it. Üç, aşağıya doğru düşmesin, el bileğine çökme. Ve beş. Yavaşça sağ eli yere koy. Sol el onun yanına. Tekrar dizleri yere koy ve buradan geç çocuk pozisyonuna. Nefesleri sakinleştir. Diğer taraf için tekrar tak ayak parmaklarını önce aşağı bakan köpeğe doğru geç. Sonra yavaşça plank pozisyonuna yerleş. El bileklerini omuzların aynı hizada. Sağ elin yüzünün önünde yerleşti. Sağ ayağının dışına, sol ayağının içine yerleş. Sol elini beline al. Kendini kontrol et. Eğer burada çok rahatsan sol ayak sağın üzerine, sol kol yukarı. Eğer rahat değilsen sol ayak mata doğru geliyor. Bir, kalçayı yukarı doğru it, aşağıya bırakma, el bileğine çökme. İki, üç, dört, beşte yavaşça sol el yere, sağ el yere, dizler yere, yavaşça geç çocuk pozisyonuna. Nefesleri unutma, derin nefesler almaya devam et. Avuç içlerini yere doğru bastır ve yavaşça geç aşağı bakan köpek. Biraz daha aşağı bakan köpeğinde uzamayı ve derinleşmeyi araştırabilirsin artık. Bu sefer yavaşça tekrar dizlerimi yere doğru yerleştireceğim. Bu sefer dirseklerimin üzerine doğru gelip plank pozisyonuna geçeceğim. Ellerimi kenetliyorum. Sağ dizimi yavaşça düzleştirip geriye doğru alıyorum sağ ayağımı. Sol ayağımı da götürebildiğim kadar geriye götürüyorum. Şimdi dirseklerin üzerinde burada yine çok kalçayı yukarıda tutma ya da bu şekilde aşağıda olmasın. Kuyruk sokumunu içeri doğru topla ve dirseklerine yere it. Bir, nefes al. İki, nefesleri tutma. Üç, dört ve beşte yavaşça dizleri yere doğru koy. Ellerini ileri doğru uzat. Çocuk pozisyonu.
Tekrar nefesleri sakinleştir. Ve yavaşça gel. Bu sefer dirseklerini yere doğru koy. Avuç içlerin yerde olsun. Omuzlarla yine dirseklerin aynı hizada, el bileklerin matın kısa kenarına paralel. Sağ ayakla gidebildiğin kadar geriye git. Sol ayakla da geriye git. Yine popo yukarıda değil. Kuyruk sokumunu topla ve yavaşça. Bir, kal burada. İki, üç, dört ve beş. Yavaşça kalçayı aşağıya doğru bırak. Ayaklarının üstünü yere doğru al. Ellerinle matı şöyle bir geriye doğru çek ve göğüs kafesini yukarı doğru uzat. Derin nefesler al ve buradan sağ elini yere doğru bastır. Sol kolun matın kısa kenarına paralel olsun. Gövdeni sola doğru çevir. İki ayak üst üste gelsin. Dümdüz bir çizgi bulalım. Buradan yavaşça sol dirseğimle ve sağ elimle yeri itip yine kalçayı yukarı kaldıracağım. Eğer bu senin için zor olacaksa şimdiden sağ ayağının içini lütfen matı, mata doğru yerleştir ve sağ elinle yeri it, sol kalçayı yukarı kaldır ve sağ kol yukarı doğru yükselsin. Bir. Şimdi burada çok rahatsan sağ ayak sol ayağın üzerine. İki, üç, dört ve beşte yavaşça önce kalçayı bırak, sonra dirsekler yere. Bu pratiği uyguladıkça eğer ayağın yan yana duruyorsa pozları ilerlettikçe iki ayağı üst üste de alabilecek seviyeye geleceksin. Hiç merak etme. Şimdi dirsekleri tekrar yere yerleştirdim. Omuzlarımla dirseklerim aynı hizada. Bu sefer sağ dirseğimi matın kısa kenarına paralel yerleştiriyorum ve gövdemi yavaşça sola doğru çeviriyorum. Şimdi burada sol elim yerde, iki ayak üst üste ya da yan yana. Yan yana başlayalım tekrar. Sağ kalçayı buradan yavaşça kaldır yukarı doğru, sol elinden destek al. Çok rahatsan sol kol yukarı. Eğer burada da çok rahatsan sol ayak sağ bacağın üzerine. Burada kalçayı itmeye özen göster. Koluna, omzuna çökme. İyice kalçanın ağırlığını yukarı it ve hafiflesin beden. Tam merkezde, korda bul gücünü. Ve son iki nefes. Yavaşça kalçayı bırak ve dirseklerini yere doğru koy. Ellerini yavaşça getir başının altına ve sağa sola salla yavaşça kalçanı ve dinlen. Şimdi eller geliyor göğüs kafesinin yanına ve tak ayak parmaklarını dizlerinin üzerindesin ve buradan geç Adho Mukha Svanasana.
Nefesleri unutma burada. Oturma pozisyonuna geçeceğiz artık. Sağ dizimi büküyorum. Oturmaya bu şekilde geçeceğiz. Yavaşça yere doğru yerleştiriyorum. Sağ alt bacağımın dışını. Sol dizimi büküp yavaşça yine büküyorum ve yavaşça kalçayı oturtup bacakları ileri doğru uzatıyorum. Şimdi buradan sırt üstü uzanmaya doğru geçeceğim ve eğer matın, pardon, eğer bloğun varsa tam bu aşamada alabilirsin, yardımcı olur. Ayağı point tutup bu şekilde dizimin altına yerleştireceğim. Ee, bir kitap da olabilir bunun için ya da yoksa sadece bu şekilde dizini bükülü tutabilirsin, ayağın point. Şimdi burada yerleştiriyorum. Dizimi büküp bloğumu, sol ayak point ileri doğru uzuyor. Sırtımı yerden kaldırıyorum, ellerimi ileri doğru uzatıyorum. Ve yavaşça aldığım nefesle birlikte sol ayağı yukarı kaldıracağım. Ve bunu beş defa tekrar edip karnımı aktif tutup yavaşça güçlenmeye izin vereceğim. üç, dört ve beş. Yavaşça gel, burada dinlen, sırtını yere koy. İkinci beş için hazırlanıyoruz. Sırtını yerden kaldır, kollarını uzat. bir, nefes al. iki, nefes. üç, nefes. dört, nefes ve beş. Yavaşça gel. Bacağını yere koy. Sağ ayak yere. Şimdi diğer taraf için sol dizimi büktüm. Yavaşça bloğumu yerleştirdim ve sağ ayağımı ileri doğru uzattım. İki ayağım birden point, sırtımı yerden kaldırdım. Al nefes bir, al nefes iki, üç, karnını hisset. dört ve beşte yavaşça dinlen. Düz bacakla yukarı doğru yükselmeye özen göster. Ve tekrar sırtını yerden kaldır. Koru aktive et. Sağ bacak yukarı, kollar ileri. bir, dört ve beş. Bloğunu al, sol ayak tabanın yere ve yavaşça buradan ayak tabanlarını yere yerleştir. Sağa doğru yatır gövdeni ve buradan oturma pozisyonuna doğru geçiş yapıyoruz.
Şimdi oturma pozisyonunda iki dizimi birden bükeceğim. Navasana için hazırlık yapacağım. Yavaşça bacaklarımı birleştirip burada dizlerim bükülü bir şekilde ilk Navasana'da kollarımı ileri doğru uzatıyorum. Bir, nefes al. İki, nefes. Üç, nefes. Dört, nefes. Şimdi beşte yavaşça dizlerini karnına çek, ayakları değdirme hiç yere. Bir, iki, üç, dört. Beşte ayak tabanlarını yere doğru yerleştir. Sarıl şöyle bir bacaklarına ve omurgayı uzatabildiğin kadar uzat. Nefes al. İkincisi için birleştir bacakları, kolları ileri doğru uzat. Şimdi isteyenler burada bacakları düzleştirebilir ya da dizler bükülü devam edebilir. üç, birleştir bacak. dört ve beşte çaprazla dizleri çek karnına. bir, iki, üç, dört. beşte ayak tabanların yerde yükseldin yukarı. Sonuncusu için tekrar bük dizlerini uzat, ayak parmaklarını ileri, kollar ileride. bir, dizlerini karnına çek, biraz daha. iki, üç, dört ve beşte son kez çaprazla dizleri çek, dizler karna. bir, iki, üç, dört. beşte ayak tabanların yerde ve omurgayı şöyle bir tekrar uzat. Derin nefesler al. Ve şimdi sırt üstü uzanacağım tekrar. Bakasana pozuna belki çalışanlarınız vardır. Bakasana pozunun yerdeki versiyonunu yapacağız şimdi sizinle birlikte. Yavaşça dizlerimi bükeceğim. Ayak parmak uçlarımı birleştireceğim. Sırtımı yerden kaldıracağım ve sağ dirseğimin arkasını, üst kolumun arkasını dizime yerleştireceğim. Solu da yerleştireceğim. Avuç içlerim tava, e, gökyüzünü bende, sizde tavanı gösterecek şekilde yerleşeceğim. Bir, nefes al. İki, parmak uçlarını birleştir. Üç, dört ve beşte dizleri yavaşça karna doğru çek. Tekrar ikincisini yapacağız. Yerdeki versiyon. Bakasana'nın dizlerini büktün, sırtını yerden kaldırdın. Sağ dirsek, sol dirsek, avuç içlerin tavanı ya da gökyüzünü gösteriyor. Bir, iki, üç, dört ve beşte ayak tabanlarını yere doğru yerleştir ve yavaşça buradan tekrar oturma pozisyonuna geçmek için sağa doğru çevir gövdeni ve oturma pozisyonuna geçelim. Son pozumuzu yapacağız şu anda kollarımızı güçlendirmeye yönelik ve Bakasana pozuna bir giriş olacak. Aynı zamanda bu poz için nasıl güçlenebiliriz ona birlikte bakacağız şimdi. Oturma pozisyonuna doğru geçiş yapıyorum ve ellerimi yavaşça ileri doğru uzatıyorum. Şimdi burada uzatabildiğin kadar ellerini ileri doğru uzat ve avuç içlerini yere sağlam yerleştir. El parmakların mümkün olduğu kadar açık olsun. Kalçayı yukarı doğru kaldırıyorum şimdi burada ve tekrar göğsümü öne doğru hamle yaparak kollarımın arkasına tekrar yerleştiriyorum. Yani yavaşça geldim burada. Tekrar bir yerleşme ihtiyacı hissedebilirim. Tekrar yerleştim. Göğüs kafesim ileri doğru, bakışlarım ileri doğru. Şimdi burada kalmaya çalışacağım. Ellerinle yeri it, bu şekilde çökme. Yükselt iyice göğüs kafesini, omurgayı yuvarla ve kal. bir, iki, üç, dört ve beşte yavaşça gel, otur. El bileklerini şöyle bir dinlendir. Şimdi tek ayağımı kaldırmaya çalışacağım burada. Dirseklerimi yerleştirdim tekrar. Kaldırdım, kalçamı yükselttim. Parmak uçlarındayım. Tekrar üst kollarıma yerleşiyorum. Ve bu sefer sağ ayağı çek, point yukarı. Bir, güçlenme çalışması yapıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Sağ ayak yere. Burada durmakta zorlanıyor olabilirsiniz ama biraz önce de söylediğim gibi pratiği yaptıkça daha fazla güçlendiğinizi hissedeceksiniz ve poz rahatlayacak. Ellerini yere doğru yerleştir sol taraf için. Yavaşça kaldır kalçayı yukarı. Göğüs kafesini ileri doğru al. Başı ileri ve sol ayak point çek yukarı. bir, iki, üç, dört ve beş. Sol ayak yere doğru geliyor. El bileklerini dinlendir ve yavaşça buradan ellerini yana doğru getir ve kalçayı oturt. Bacaklarını ileri doğru uzat. Şimdi artık pratiğimizin sonuna geldik. Şöyle bir sırtımı yere doğru yerleştireceğim ve yarım köprüden sonra Şavasana pozumu yapıp tamamen pratiğimi tamamlayacağım. Ellerimle topuklarıma doğru değiyorum ve kalçayı yavaşça yukarı doğru yükseltip kürek kemiklerimi birbirine yaklaştırıyorum ve kalçayı itiyorum. Bir, nefes al. İki, nefes. Üç, dört ve beşte sırt, bel, kalça yere doğru geliyor. Ve buradan bacaklarını yukarı doğru uzat. Happy baby, mutlu bebek pozu için sağa sola. Kalçayı yavaşça salla. Ve buradan ayak tabanlarını yere doğru yerleştir. Bacakları ileri doğru uzat. Avuç içlerin tavanı gösteriyor. Ya da gökyüzünü. Bacaklar mat genişliğinde açık. Şavasana. Tüm ağırlığını yere doğru bırak. Beden iyice hafifliyor. Ağırlık tamamen yerde. Gözler kapalı, nefesler sakin. Tüm bedenin ağırlığını yere doğru bıraktığını fark et. Beden rahatlasın. Ve pratiğimizi tamamlamak için yavaşça bacaklarını birleştir. Kollarını geriye doğru iyice uzat son kez ve sağ tarafa doğru yatır gövdeni. Sağ kolun başının altında destek olsun ve sol elinle it kendini oturma pozisyonuna doğru geç. Pratiğe başladığım gibi bağdaş pozisyonuna geçtim. Nefes alırken açıyor, açılıyorum kollarla yukarı doğru avuç içlerimi birleştiriyorum ve elleri yavaşça yüzümün önünden kalbe doğru getiriyorum. Aldığım nefesle başımı ve göğsümü açıp yavaşça başı ele doğru düşürüyorum. Ve kaldırıyorum başımı. Namaste.